Aha. Tospik. Tospik, tospik, tospik. Kaldıralım bakalım burayı. Çay ağzı. kırk bir dakika yirmi dört kilometre. Bence kırk bir dakika sürmüyor ama anlamadım yani. Bakayım. Daha var. Hadi bismillah. Tabii bir istişare yaptık. Bir kendi içimizde değerlendirme yaptık. Paşama selam. Efendim, neden bu yaşandı adlı sempozyumda dedenin ağzına bir tur sıçtım. Sessizce. Çünkü onu yarınlara taşımak istemedim bu kullanacağım sözcükler. Daha ambalajından çıkmamış, gün yüzü görmemişler. Şunu düşündüm. Vakitlice gidersek şu kızı göstereyim. Bir var mı bir şey baksınlar. Sipariş verelim, gitmezden önce de değiştirtelim. Yapacak bir şey yok. Dik geç dedeciğim. Şu kararı aldım. Ayakta benim bir sürüş çalışmam lazım. Yani daha çok tarla bayır. Madem o boku yiyeceksin, o işi yapman lazım yani. Selamun aleyküm köpecik, kovalama beni. Ormandan çıkıyoruz. Yani bir onu yapmakta fayda var. Eğer bu bokları yiyeceksek. Yok yemeyeceksek böyle touring kafası hani o yapmayacaksak o zaman bir sorun yok ama ben onu öğrenmek istiyorum. Yani yapacak bir şey yok yani bunu. Çünkü onu o bir yetenek. Onu yapamazsak abi orada gidemeyiz biz yani. Anladın mı? Bu motorun da güzel yanı o. Bu motor onu yapabilir durumda ama şoför olarak ben onu yapamaz durumdayım şu anda. Yani onu anlayacağız, öğreneceğiz. Zamanla bunu çay ağzına doğru giderken konuşalım istiyorum. Hay ağzına sağlık, çay ağzına sağlık. Memleket güzel. Allah'ım razı gelsin. Gözü olanın gözü çıksın memleketimizde. İnşallah şu işler de düzelirse. Ekonomik olarak sıvamış durumdayız. Yapacak bir şey yok.
Dibin dibin dip dibindeyiz. Allah kerim, Allah şükür. Yapacak da çok fazla bir şeyimiz yok. Ahay bıdık korkma. Ondan sonracığıma on bir. Barsak gibi yollar, keyifli. Sağ sol sağ sol bayağı bir yol yaptık. Servise gitmek istememin sebebi bir yerine bir şey yaptım mı da anlamam, anlamam yani. Ondan sonra film oluruz diye korkuyorum. Ama şu an gözüken bir şey yok. Tor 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 aynı normal devam ediyor. Belki bir yerde ufak bir mola da verebiliriz. Çünkü orada verdiğim moladan hiçbir bok anlamadım. Aşağı indim, kahvemi içtim, bok mu içtim, ayağımı suya mı soktum, su mu ağzıma girdi, hiçbir şey belli değil. Çünkü oradan güç bela indiğim yerden. Dedeciğim şöyle inelim mi? Bugün inmeyelim. Vallahi yoruldum, billahi yoruldum. Daha yol üzerinde bir yer bulur dururuz. Beni deneme. Zaten enerjim bitti. Anladın mı? Oraya inmekte sorun yok. Ama bugünkü enerjimi verdim. Şöyle güzel dağ bayır bir yer manzarada dururuz. Bakarız. Gerçekten. Ay, ağzıma sıçıldı. Efe ne oldu acaba? Anası aramadığına göre ayağı kırılmadı diye düşünüyorum. Ne olacak? Yapacak bir şey yok. Ayakta sürmeyi öğrenmem lazım. Çünkü o gördük ki o bir yeteneksizlik yüzünden oldu. Yani düşmemek değil amaç, onu sürememekten kaynaklı. Yani düşebiliriz, yine düşebiliriz. Yine o mücadeleyi yaparsın zamanla. Çünkü öğrenmeden o işi yapamayacağız. Yapacak bir şey yok. Barbaracığımı da üzdük. Barbaracığım senden özür dilerim. Götümüzü başımızı kıracaktık ama sen çok tatlı bir kızsın. Bunları sorun etmiyorsun. Yola çıktık, devam ediyoruz. Bunlar makyaj Barbara. Ben seni doğal haline seviyorum. Hiçbir şey olmaz, merak etme. Niye bu kadar dar dönüyoruz? Bilemiyorum. Gelen giden var mı? Bakalım, yok.
Topraktan bile korkuyorsun ya. Hayırdır dede, ne oldu, bir düştün bir kalktın diye. Millet anasının nikahına gidiyor yani. Bir şey olmaz. O kadar değil ya.